Bugün burada artan çocuk istismarlarından söz etmek için toplanmış bulunmaktayız. Çocuk istismarı bir çocuğa bir yetişkin tarafından fiziksel ya da psikolojik olarak kötü davranılmasıdır. Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre 18 yaş altındaki her insan çocuk sayılır. Cinsel istismara maruz kalan çocukların yaşa göre dağılımına baktığımızda %30'u 2-5 yaş arası, %40'ı 6-10 yaş arası, %30'u ise 11-17 yaş arasında olduğu görülmektedir. İstismarcıların %96'sı erkektir. %80'i ise çocuğun tanıdığı biridir. Özellikle 2006-2019 yılları arasında çocuklara yönelik cinsel istismar suçları özür diliyorum 10 kat artmış bulunmaktadır. Bu kötü gidiş çok endişe vericidir. Ülkemizde çocuklar arasında uyuşturucu kullanımı, çocuklara yönelik cinsel istismar vakaları kamuoyunda ve sosyal medyada büyük yankı getirmektedir. Cinsel istismar şikayeti Çocuk Büro Savcılığı, Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, avukatlar, meslek örgütü, komisyonlar tarafından takip edilmektedir. İhbar ve şikayetler bu kurumlara bildirildiğinde gerekli yasal işlemler yapılmaktadır. Çocuklara istismar fiziksel, cinsel ve duygusal istismar olarak adlandırılmaktadır. Çocuk istismarlarının önlenmesi için topluma büyük görev düşmektedir. İstismara sebep olan kişilerin en ağır cezaları çarptırılması şarttır. Çocuklar görmezlikten gelinemez. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Bu hususta toplumsal duyarlılığımızı en etkin şekilde kullanmalıyız. Çocuklar toplumun geleceğidir. Biz çocuk istismarlarının en ağır şekilde cezalandırılmaları hususunda yargıya sonuna kadar güvenmek istiyoruz. Biz istismar suçlarının takipçisiyiz ve takipçisi olmaya devam edeceğiz. Çocuklar ebeveynlere, topluma ve devlete emanettir. Onları geleceğe hazırlamak, aydınlık bir yarın emanet etmek en temel görevlerimizdendir. Duyarlı ve sorumlu bireyler olma bilincinin artması dileğiyle hepinize saygılarımı sunuyorum.
Değerli basın mensupları, sevgili hemşehrilerimiz, son zamanlarda daha çok gündeme gelen ve vicdanlarımızı sızlatan çocuk istismarları konusunu daha çok toplum duyarlılığı oluşturmak için buradayız. Toplumun temel direği ailedir. Ailenin ebeveynlerinin geleceğe bıraktıkları en önemli miras çocuklarıdır. Çocuk istismarlarının artmasında aile yapısındaki bozulma ve toplum ahlakının yozlaştırılmasının payı büyüktür. Aslında aileyi koruyamazsak çocuklarımızı da koruyamayız.
Bütün canlılarda olduğu gibi olgun bir birey oluncaya kadar çocukların hem aile hem sivil toplum kurumları ve hem devlet kurumları tarafından korunması, kollanması ve iyi eğitimle yetiştirilmesi gereklidir. Çocuk istismarı hem insanlığın hem de bütün toplumların yüz karası bir yetişkin davranışıdır. Bunun başta eğitimle, toplumsal duyarlılıkla, en önemlisi de caydırıcı cezalarla yok edilmesi gereklidir. Bu hassasiyetin bütün insanlığa yayılmasını önemsiyoruz. Çocuk istismarlarında yargıya güvenmek istiyoruz. Adalet herkes için. Çocuklar geleceğimizdir. Hepinize saygılar.
Sloganımız çocuk istismarlarında yargıya güvenmek istiyoruz. Sloganlarımız çekildiyse tek tek.
Alaaddin abi, sloganları şöyle bir sıradan alabilirsek iyi.
Önemli.
Bir tane bir şey yok, bir tane bir. Evet.
Tamam.